Ev sahibi evi göstermek istiyor ama siz de o evde yaşıyorsunuz. Peki nasıl olacak? Türk Borçlar Kanunu üç yüz on dokuzuncu maddesine göre kiracı, ev sahibinin satış, bakım veya yeniden kiralama amacıyla taşınmazı gezdirmek istemesi halinde makul ölçüde izin vermekle yükümlüdür. Ama bu ev sahibi istediği an gelip evi gösterebilir demek değildir. Konut dokunulmazlığı ve özel hayatın gizliliği kiracıyı korur. Ev sahibi evi göstermek istiyorsa önceden haber vermek, uygun gün ve saat belirlemek, gösterimleri makul sıklıkta yapmak zorundadır. Kiracı ise evi tamamen göstermeme hakkına sahip değildir. Ancak kendi yaşam düzenine uygun zaman talep edebilir. Yani asıl olan dengedir. Ne ev sahibinin mülkiyet hakkı zedelenir, ne de kiracının mahremiyeti ihlal edilir. Evi göstermeyi reddetmek tahliye sebebi de değildir. Ancak bu durum ev sahibine zarar verirse tazminat talebi gündeme gelebilir. Ayrıca kiracının izni olmadan evin içinde fotoğraf ya da video çekilmesi hukuka aykırıdır. Kanun hem kiracıyı hem ev sahibini korur. Tarafların dürüstlük kuralına uygun ve makul davranması gerekir. Ben Avukat Aysu Şalılı, hukuku sade, anlaşılır ve herkesin faydalanabileceği şekilde anlatıyorum. Takipte kalın.